Bir pandayı gördüğün anda neden aniden şirin diyorsun? Bu tepkin aslında senin seçimin değil. Göz çevrelerindeki o siyah halkalar yüzlerini olduğundan daha büyük, daha masum ve daha duygusal gösteriyor. Bu görüntü beynindeki koruma içgüdüsünü otomatik olarak tetikliyor. Üstelik pandalar dev cüsselerine rağmen yavaş, sakin ve sakarca hareket eder. Bu da onları tamamen zararsız bir canlıya dönüştürür. Bir de o oyun basalleri, yuvarlanmaları, sakarlıkları, sürekli bir şeylere takılmaları. Beyin bunları bir bebeğin davranışlarıyla aynı kategoriye koyuyor. Kısacası panda bilerek ya da bilmeyerek şirinlik dediğimiz şeyin tüm şartlarını yerine getiriyor. Ve bu yüzden ona bakınca istemeden bile gülümsüyorsun. Bir başka videomuz hangi hayvan üzerine olsun? Yorumlara yazmayı unutmayın.